Aynı mahallede büyümüşlerdi. Aynı kaldırım taşları dizlerini yaralamıştı. Aynı sokak lambalarının altından geçerken birbirlerine ileride ne olacaklarını anlatmışlardı. O zamanlar gelecek, bir gün mutlaka gelmesi gereken güzel bir şeydi. Kimse ondan korkmuyordu. Kimse yetişememekten söz etmiyordu. Gelecek sabırlıydı o zamanlar. İnsanları bekliyordu. Şimdi üçü de 27 yaşındaydı. Ama gelecek artık sabırlı değildi. Kapıyı çalmıyor, tekmeliyordu. Yaşları aynıydı ama hayatları aynı yoldan gelmemişti. Yorgunlukları ise aynı yerden vurmuştu. Emre'nin sabahı sessiz başlardı. Çünkü gürültüye hakkı yoktu. Alarm çalardı ama aslında alarmdan önce uyanırdı. Çünkü borçlar sesten daha erken gelir. Yatağın kenarında bir süre oturur, nefes alır, sonra kalkardı. Yanındaki kadın onun seçimi, onun sorumluluğu, onun düzeniydi. Düzen, eskiden kurtuluş gibi anlatırlardı bu kelimeyi. Şimdi Emre biliyordu. Düzen bazen yalnızca kaçışın başka adıdır. Mutfakta ışığı açmazdı. Karanlıkta çay koyar, ekmeği keser, sessizce hazırlanırdı. Aynaya baktığında gözlerinin altındaki morluklar dikkatini çekerdi. Bunlar uykusuzluğun değil, geleceği düşünmenin izleriydi. İnsan gençliğini bir anda kaybetmezdi. Parça parça bırakırdı bir yerlere. Bir taksit öderken, bir evet derken, bir oluru içine atarken. İşe giderken kalabalıkla birlikte yürürdü. Kimse kimseye bakmazdı. Çünkü herkes kendi yüküne bakıyordu. İş yerinde ona şanslı derlerdi. Evliydi, işi vardı. Oysa Emre artık şunu biliyordu. Şans, kaybedecek bir şeyin varsa olur. Akşam eve döndüğünde yorgunluğu üzerine çökerdi. Ama dinlenmek için vakit yoktu. Çünkü dinlenmek bile lüks olmuştu. Bir gece hesap yaparken elindeki kalemi kırdı. Sessizce. Eşi fark etmedi. Zaten Emre'nin kırıldığı pek çok şeyi kimse fark etmiyordu. Kendi kendine fısıldadı. Hayat bu muydu? Yoksa bana bu mu kaldı? Murat'ın odası küçük ama duvarları başkaydı. Haritalar, yabancı şehir fotoğrafları, başka dillerde yazılar. Her biri bir ihtimaldi. Gerçek değil, ihtimal. Bilgisayarını açtığında ilk baktığı şey mesajlar değil, reddedilmelerdi. Bir insan bir şeye ne kadar çok alışırsa canı o kadar az yanır. Murat artık alışmıştı. Ailesi onun halini anlamıyordu. Burada da yaşanıyor diyorlardı. Yaşanıyordu evet. Ama nasıl? Kalmak alışmaktı. Gitmek bilememekti. Ve Murat ikisinin arasında sıkışıp kalmıştı.
Pasaportunu her eline aldığında garip bir his olurdu. Sanki bir anahtar ama kapısı yoktu. Bir gün gerçek pasaport sırasındayken arkasındaki adamla konuştu. Adam gidiyordu. Kesin. Murat o an şunu hissetti. Gidememek, gitmemekten daha ağırdır. Çünkü gitmeyen insanın mazereti olur, gidemeyenin yalnızca suskunluğu. Geceleri pencereyi açar, şehre bakardı. Işıklar yanıp sönüyordu. Ama umutlar öyle değildi. Ben burada değilim artık, dedi kendi kendine. Ali'nin günleri birbirine benzerdi. Hatta ayları. Uyanırdı, telefona bakardı, cevap yok. Kahvaltı yapar mıydı bilmiyoruz. Çünkü işsizlik insanın iştahını da alır. Annesinin gözleri onu inceliyordu. Kötü niyetle değil, kaygıyla. Ama kaygı da bir baskıydı Ali için. Bir şeyler yap cümlesi en çok onu yoruyordu. Ali bir şeyler yapıyordu. Her gün kendini biraz daha sorguluyordu. Nerede yanlış yaptım? Bu soru beynini kemiriyordu. Oysa bazen yanlış, yanlış zamanda doğru yerde olmaktır. Arkadaşlarının hayatları ilerliyordu. Evlilikler, işler, taşınmalar. İyi bulunduğu yerde kalmamıştı. O yerin altında kalmıştı. Bir gece bilgisayarı kapatıp karanlıkta oturdu. Uzun süre ve ilk kez şunu düşündü. Ben bu hayatta gerekli miyim? Bu düşünce bir çığlıktır. Ama Ali sessiz kaldı. Çay bahçesi eskisi gibiydi. Ama onlar eskisi gibi değildi. Eskiden burada hayal kurulurdu. Şimdi burada gerçek saklanıyordu. Konuşmalar başladı. Yüzeyde derinlik yasaktı. Herkes güçlü görünmek zorundaydı. Çünkü güçsüzlük bulaşıcıydı. Sonra Ali dayanamayıp söyledi. Ben yoruldum. Bu cümle bir itiraftı ve itiraflar tehlikelidir. Murat başını eğdi. Her gün geleceği düşünüyorum ama gelecek gelmiyor. Emre sessiz kaldı uzun süre. Sonra dedi ki, hayat kurdum diye sevinecektim ama meğer kendime borç yaratmışım. Kimse teselli etmedi. Çünkü kimsenin tesellisi kalmamıştı. Geceydi. Soğuk. Sarılmadılar çünkü dağılmak istemiyorlardı. Her biri başka yöne yürüdü. Ama hepsi aynı boşluğa. Aylar geçti. Emre bir gece bankadan mesaj aldı. Limit dolmuştu. Evde ışığı açamadı. Karanlık daha tanıdıktı. Murat bir sabah vize başvurusunu tamamen kapattı. Artık bakmıyordu. Ali bir ilan daha başvurdu. Cevap gelmedi. Ve üçü de aynı cümleyi düşündü ama söyleyemedi. Belki de sorun biz değiliz. Ama bu bilgi işe yaramıyor. Bu nesil şikayet etmiyor. Çünkü şikayetin karşılığı yok. Bu nesil bağırmıyor. Çünkü sesini duyan yok. Kimse bağırmadı. Çünkü bağırmak da izinli bir şeydi artık. Kimse isyan etmedi. Çünkü isyanın karşılığını daha önce görmüşlerdi.
Bu üçü, evlenen, gitmeye çalışan, iş arayan, üçü de aynı yerde kaybetmişti. Sistem onlara tek bir şey öğretmişti. Dayan. Hayal kur dememişti. Değiştir dememişti. Kazan dememişti. Sadece dayan. Emre çalıştı. Daha çok çalıştı. Terfi almadı ama sorumluluk aldı. Çünkü bu ülkede terfi eder pozisyonun değişir, yükün değil. Murat bekledi. Sırada, sistemde, hayatta. Gitmesi söylendi ama gitmesi kolaylaştırılmadı. Kalması eleştirildi ama kalması da ödüllendirilmedi. Ortada bırakıldı. Bu da bir politik tercihti. Ali'ye ise sürekli şunu söylediler: Gençsin, sabret. Sabır bir erdem değil, zorunluluktu artık. Üçü de aynı şeyi fark etti ama çok geçti. Bu bir kriz değildi. Bu bir düzen almasıydı. Bir sabah uyanıp yıkılacak bir sistem yoktu. Çünkü sistem çökmezdi. İnsanların üstüne oturur, onları yavaşça ezerdi. Bu ülkede kimseyi öldürmüyorlardı. Sadece hayallerini yaşlanmadan gömüyorlardı. Ve sonra çıkıp şunu söylüyorlardı: Bakın, hala çalışıyorlar. Evet, çalışıyorlardı. Ama yaşamak bu değildi. Bu nesil kaybetmedi. Yenilmedi de. Manipüle edildi. Yatıştırıldı. Normalleştirildi. Televizyonda başkaları konuştu. Onlar sustu. Kararlar başkaları tarafından alındı. Onlar uyum sağladı. Ve kimse fark etmedi ya da fark etmek istemedi nasıl yavaşça çürüdüklerini. Bu yüzden bu hikayenin sonunda bir patlama yok. Bir isyan yok. Bir kurtuluş hiç yok. Bu finalde yalnızca şu var. Sistem kazandı. Çünkü en büyük zafer insanı isyan ettirmeden ezmektir. Ve en acısı da şudur. Bu hikaye kurgu değil. Bu bir rapor. Ve hala yazılmaya devam ediyor. Bir nesli yok etmek için silaha gerek yok. Geleceğini elinden almak yeter.